Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Elanur Vardar. Bugün sizinle beraber anne sütünü konuşacağız. Anne sütü biliyorsunuz ki bebeğin alabileceği en ama en güzel, sindirimi en kolay, bağışıklığını güçlendiren, onu dünyaya adaptasyonunu sağlayan, bağırsaklarını yine orada flora oluşmasını sağlayan en güzel besindir. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre ilk altı ay en az anne sütü alması, eğer verebiliyorsa anne iki yaşına kadar da devam etmesini öngörür. Bu süre zarfında anne sütü alan bebekler hem bağışıklıkları güçlenir, hem kronik hastalıklara yakalanma olasılıkları düşer, beyin ve zeka gelişimine çok çok olumlu etkisi vardır. Daha yapılan bir sürü araştırma anne sütünün gerçekten çok faydalı olduğunu ortaya koymuştur. Günümüzün anneleri tabii ki de en fazla istediği şey anne sütünü bebeğine verebilmesidir. Her annenin sütünün de bebeğe yettiğini burada unutmamak gerekir. Sadece bazı faktörler vardır. Sütü arttıran ve azaltan faktörler. Neler arttırır onu birazcık konuşalım. Anne sütü bebek doğar doğmaz hormonlar sayesinde üretime başlar. Sadece bu üretim belli bir süreden sonra daha farklı olmaya başlar. İlk bir ve beş gün arasında gelen süt kolostrumdur. Kolostrum genelde böyle ağız damla damla gelir. İlk günler sütün az geldiği söylenir herkes tarafından. Aslında olması gereken budur zaten. Asıl süt üçüncü dördüncü günden sonra gelmeye başlar. İlk günler gelen süt ağız sütüdür. Bu süt birazcık böyle kıvamlıdır, yoğundur. Bebeğin alması bazen güç olabilir. Çünkü bazen bebekler çok fazla uyuyabiliyor. Bazılarını uyandırmakta güçlük çekebiliyoruz. Bazıları ise ilk andan itibaren hapur hapur götürüyorlar bütün sütleri. E, önemli olan burada işte bebeği emzirmek. Yani emzirdikten sonra göğsün boşalıp boşalmadığını kontrol etmek süt üretimi için çok önemlidir. Dediğim gibi ilk günler bebek az emebilir, uyuyabilir, yeterli uyarı olmayabilir. O yüzden mutlaka elinizde bir pompa olsun. Bu hastane tipi olabilir. Hastane tipi olarak kiralayabilirsiniz, satın alabilirsiniz. Elektrikli pompa olması burada çok önemli. Anne sütünü arttırmak için ilk günlerde bebekler sık sık emzirilmeli. iki üç saatte bir aralıklarla. Bazen bebek daha fazla da emmek isteyebilir. Yani bir minimum sınırlamamız yoktur aslında ama maksimum vardır. Maksimum iki üç saat deriz biz. Ama minimum saat başı da emmek isteyebilir, iki saatte bir emmek de isteyebilir. Bazı bebek anneden ayrılmak istemez. Dışarıya alışma, oryantasyon süreci vardır bebeklerin. İlk üç ay anneye yapışık yaşarlar. Hatta ilk günler bazı bebekler yerinde uyumaz, anne kucağında uyumayı tercih ederler. Bu çok normaldir. Aynı zamanda mideleri çok küçük olduğu için az miktarda süt aldıkları için çok sık uyanıp çok sık emmek isteyebilirler. Aslında bu doğal bir döngüdür. Yani bebek sık emer ve beyne sık uyarı gider. Sütü daha da arttır, daha da arttır, yetmiyor, daha da arttır diye. O yüzden sık sık emzirmek sütü çok olumlu yönde arttırır.
Emzirmemizi tamamladık. Daha sonra göğüsler dolu mu boş mu onu kontrol etmek çok çok önemli. Çünkü göğüste e, süt kaldığı zaman beyin diyor ki bu kadar süt ona yeter. Ama siz pompayla onu sağıp boşalttığınız zaman beyin diyor ki hmm, bu kadar yetmez, daha da arttırmalıyım. Ve bir efor sarf ediyor ve daha fazla süt üretimine başlıyor. Bazen anneler şu yanılgıya düşer. İlk günler böyle emzirir, sağar, işte pompaya çok az süt gelir, sağmayı bırakırlar. Aksine bunu yapmamanız gerekiyor. Sağdıkça ekstra artırım oluyor. Yani göğüste kalan sütü boşalttığınız zaman ne kadar, yani beşte gelsin, onda gelsin, yirmide gelsin, otuzda gelsin fark etmez. Gelen süt sizi etkilemesin. Siz sütü arttırma mantığıyla sağıp boşalttığınız zaman o sütün bir hafta içerisinde ne kadar farklı artış olduğunu göreceksiniz. İlk maddeyi özet geçecek olursak bebekle bol ten teması, sık emzirme ve emzirdikten sonra göğsü boşaltmak sütü arttırır. İkinci bir sütü artıran şey de annenin bol su tüketmesi, sıvı tüketmesi. üç dört litreye kadar sıvı tüketimi çok önemlidir. Bu işte içtiğiniz e, hoşaflar, çorbalar, su hepsi içerisinde olmalı. Ama en az iki üç litre su mutlaka tüketmeliyiz. Zaten yanınızda böyle belli bir şişelerde ya da suluğunuz mu var mı bilmiyorum artık. E, onları böyle dizip yanınıza emzirdiğiniz alanda mutlaka bir şişe bulundurun. Nerelerde emziriyorsanız mutlaka bulundurun. Çünkü emzirirken ekstra yağ yakımı olduğu için susama hissi çok fazla oluyor. O yüzden ekstra susayabilirsiniz. Emzirirken de su içmenizde hiçbir sakınca yoktur. Bazen şey derler, yok işte e, emzirirken su içilmez bilmem ne. Böyle şeylere inanmıyoruz arkadaşlar. Aksine su içtikçe sütünüz artacak. Evet. Suyumuzu da içtik. Gayet güzel bir şekilde sütümüzü arttırmaya doğru kendimizi inandırıyoruz. Zaten siz kendinize inandığınız sürece sütünüz gerçekten gelecektir, artacaktır. Siz kendinizi strese sokmayın yeter ki. E, maalesef anneler ilk günlerde işte çevre baskısı, <laughs> arkadaş baskısı, yakın baskısı, anneler baskısıyla işte sütün yetiyor mu, emiyor mu, emmiyor mu, yok doyuyor mu, doymuyor mu bu çocuk, karnı aç bilmem ne. Gereksiz söylemlerle annenin sinirini, stresini böyle arttırabiliyorlar. E bu da ne yapıyor? Anneyi strese soktuğu için otomatikman sütünü etkiliyor. Çünkü stres hormonu sütün dışarı atılmasını sağlayan oksitosini baskılar. Oksitosin baskılanınca olan süt bebeğe gidemez. Sizin sütünüz var ama bebeğiniz bunu alamaz. Emer emer ağlar, belki daha fazla ağlar, çiş kaka yapmamaya başlar. İşte siz olabildiğince rahat olun, kafanız rahat olsun, çevreyi duymayın. Yani olabildiğince onlara kulak asmayın. Her kafadan bir ses çıkacaktır ama siz kendi doğrularınız, kendi bildiklerinizle ilerlerseniz, kafanıza neyi koyarsanız onu yaşarsınız. Eğer siz kendinize inanırsanız benim sütüm gelecek, ben bu sütü arttıracağım, benim sütüm var ve bebeğime yeter diyebiliyorsanız orada bitmiştir olay. Gerçekten kafada bitiyor. En son size küçük bir olay anlatacağım. Yaşadığım, orada zaten farkı göreceksiniz. Bebeğimizi emzirdik, güzel sütümüzü boşalttık, pozitif düşüncelere doğru daldık.
Bebekli olan kısım okey. Kendimize de bakmalıyız. Ne yapıyoruz? Proteinci zengin besleniyoruz. Uykumuza da uyuyoruz. Çünkü bunlar da gerçekten sütü etkiliyor. Annenin konforu ve bakımı da çok önemli burada. Sadece bebeğe değil, anneyi de burada göz önünde bulundurmalıyız. Eğer anne yorgunsa, açsa, susuz kalmışsa tabii ki de sütünüzün çok fazla gelmemesi burada normal. Anne bir dinlensin. Ben genelde şeyi öneririm. Bu lavanta yağları var ya, lavanta kokuları inanılmaz rahatlatıyor ve inanılmaz uykuya geçişi rahat bir şekilde hallediyorsunuz. Uykuya geçme probleminiz varsa şöyle bir lavanta yağını alın. Şöyle bir bilek içlerinize, kulak arkalarınıza sürün. Şöyle bir koklayın. Yastığınıza da damlatabilirsiniz. Onunla beraber şöyle güzel müzikler açın. Nasıl diyeyim size, böyle rahatlatıcı, işte su sesi, kuş sesi bilmem ne. Onu böyle fonda açın. Kafanızı yastığa koyun ve gerçekten uykuya geçiş sürenizin çok kısa olacağını burada göreceksiniz. Yine uykuda sütünüzü bu şekilde artıracaktır. Gece uykuları da çok önemli. Yani onla saat dört arasında melatonin hormonu salgılanır. Melatonin hem büyümenizi, yani bebeklerin büyümesini sağlıyor, hem de sizin aynı zamanda süt üretiminizi de burada çok etkiliyor. O yüzden siz de çok geç saatlerde yatmayın ki o hormonu mutlaka salgılayın ve vücudunuz süt üretsin. Gece özellikle daha fazla süt üretimi olabiliyor. Çünkü dinleniyorsunuz, uyuyorsunuz, kafanız rahat, vücut kendi istediği gibi artık orayı harekete geçiriyor. Siz etkilemiyorsunuz. Beyindeki stres faktörü yok. O yüzden çok daha fazla sütünüz burada artabiliyor. O yüzden uyku düzeninizin de burada önemli olduğunu vurgulamış olalım. Bunların yanı sıra bazı gıda takviyeleri, işte süt arttırıcı bazı ilaçlar vesaireler var. Bunları doktorunuza danışmadan lütfen kullanmayın. Ama şunu size söyleyeyim. İlk bir hafta on günlük süreç sizin sütünüzün olgunlaşma sürecidir. Yani siz bu süreçte düzenli emzirirseniz, kalan sütü boşaltırsanız, pozitif olursanız, beslenmenize ve uyku düzeninize dikkat ederseniz bir hafta on gün içerisinde çok muazzam sütünüz artacaktır. Bu da çok önemli. Çünkü bunların bir tanesinden bir tanesi eksik olduğu zaman zincir bozuluyor. O yüzden siz benim dediklerimi yapın ve bu bir hafta on gün içerisinde sütünüzün artacağını göreceksiniz. Bütün maddeleri saydık ama bunların haricinde sütünüzü arttıran bazı gıda takviyeleri, ilaçlar vesaireler olabiliyor. Bunları doktorunuza danışmadan kullanmayın ki ihtiyacınız olduğu süreçte doktorunuz size bunları önerecektir. Onun haricinde bu dediklerimi yapmanız tam anlamıyla kendinizi vererek, bütün bedeninizle buna inanarak, sütünüzün artacağınıza inanarak bunları yaparsanız sütleriniz gerçekten artacaktır. Bir şey kullanırken emzirme sürecinde mutlaka çocuk doktorunuza bunu danışın. Çocuk doktorları bu konuda daha da bilgili oluyorlar. Lütfen danışmayı ihmal etmeyin. Evet, şimdi size bahsettiğim o hikayeyi birazcık anlatayım. Buradan da kendinize çok büyük bir pay çıkartacaksınız. Farklı e, konularla buraya gelen kişiler bu hikayeyi dinledikten sonra belki bakış açısı bir nebze olsa değişecektir. Bu hikayede ana madde kendine inanmak. Kendine inandığın zaman her şey yolunu buluyor. Bu yaklaşık dört sene önce ilk doğumunu yaptı.
E, göğüs uçları bir göğsü içe çökük, e, aynı zamanda bebek uykulu doğdu. Çok fazla emmiyordu ama biz hani onu dürte, kalka bir şekilde emzirmeyi başardık. Ama ne oldu? Göğüs uçları yara oldu. E, bunu tam anlamıyla tedavi edemedi. Benim dediklerimi tam anlamıyla uygulayamadı. Emzirdi, pompayla sağdı ama düzenli sağmayı ihmal etti. Sonrasında ne mi oldu? İlk kontrolde çocuk doktoru dedi ki senin sütün yetersiz. Bunun üstüne yani zaten kadın belli şeylerle uğraşıyor. Çocuk doktoru senin sütün buna yaramıyor deyip tamamen beyninde şu mesajı verdi kendine. Benim sütüm bebeğime yetmiyor, ben buna mama vermeliyim, mamayla doyacak. Öyle iki ay boyunca sadece sağarak, emzirmeyi yine denedi ama sağarak iki ay sadece anne sütü verebildi. Daha sonra mama takviyeyle devam etti. İkincisinde dedi ki ben ilkinde yaptığım hatayı yapmayacağım. Bu sefer daha istekli olacağım, kendime inanacağım ve yapılması ne gerekiyorsa hepsini yapacağım dedi ve benden destek aldı. Çok güzel bir emzirme danışmanlığı verdim. Emzirme öncesi işte kremlerimizi hazırladık, pompamız hazırdı, süt poşetlerimiz, hani inandık kendimize, o poşetler dolacak. Gün geldi çattı, doğumu oldu ve normal doğum bu arada ikisi de. İkincisi de normal bir şekilde doğdu ve bebek cuk cuk emmeye başladı. Şimdi ilk çocuk uykuluydu. Biraz daha geç emmeye başlamıştı. İkincisi ise vantuz gibi yapıştı. Şimdi iki çocuk arasında da fark var. Çok güzel emmeye başladı. Emme ile ilgili problemimiz olmadı ama yine göğüs uçları yara olmaya başladı. Tabii ki de kremlerle vesaireyle biz bunu takviye ettik, destekledik. Çok güzel iyileşti. İlk on beş yirmi gün göğüs uçları bir nasırlaşma süreci vardır. Yani çatlak olmadığı sürece bu nasırlaşma sürecindeki ilk tutuştaki acımalar normaldir. Sonrasına doğru biraz daha hafifler. Emdikten sonra işte kremlerimizi yaptık, bakımlarımızı yaptık ve güzelce dinlendirdik. Aynı zamanda her emzirme sonrası üç saatte bir biz göğüste kalan sütü de boşalttık. Bunu yaklaşık bir hafta boyunca yaptık ve bebeğe de takviye ettik sağdığımız sütü. Çünkü onun kilo alması bizim için önemliydi. İlk günler uyukladığı için ekstra takviye yaparak hem alamadığı sütü almasını sağladık, hem sütümüzü arttırmayı başardık. Bu şekilde ilk kontrolüne gitti ve gayet güzel kilo alımı olduğunu gördük. Hatta ilk bire bir aya kadar biraz daha böyle inişli çıkışlıydı kilo alımları ama biz inat ettik, emzirmeyle devam ettik. Ekstra hiçbir şeye girmedik. Pompayla sağıma devam ettik ve ekstra takviyelerimiz oldu. Bunları yaptık ve bir ayın sonunda gerçekten hem çok güzel emmeye başladı hem buzlukta stoklar oldu. Şu an bir seneyi geçti emzireli. Dolapta bir sürü süt stoğu var. Bebek hala emiyor ve artık keyifli bir şekilde emiyor. İlk bebeğinde böyle damla damla gram gram süt sağarken ikincisinde böyle dolaplarca stoğu olması aslında baktığınızda anne sütünün yetmediği ya da bebeğe yetersiz olduğunun değil, kendinin, dış çevrenin anneyi nasıl etkilediğiyle alakalı. Yani kafada bitiyor her şey. Gerçekten siz kafanızda buna inandırın. İlk zaten üç ay kontrolsüz bir süt salımı vardır. Yani siz sütünüzü çok kolay arttırabilirsiniz. Mama da kullanıyorsanız Mutlaka bir destek alın. Tıkandığınız noktalarda bilir kişiye sorun, ne yapabilirim? Belki atladığınız bir nokta vardır. Bu çok önemli. Bu anlattığım hikayeyi biraz kendinize örnek alın. Pozitif olun. Olabildiğince kendinizi rahatlatın. Emzirme ve kafa rahat olsun. Her şey akıp yolunu buluyor. Çok kolay bir şekilde sütünüzü arttırabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi kendinizin buna inanmanız gerekiyor. Yani ne dış faktör, ne ben, ne başkası. Bunu sadece kendiniz inanırsanız çok güzel bir şekilde sütünüz artacaktır. Buradan aynı zamanda emzirmek isteyip emziremeyen anneler var biliyorum ya da sorun yaşayanlar, lütfen destek alın. Bir sorun varsa, bebek emmiyorsa, kilo almıyorsa orada bir problem vardır. Bunu e, halledebilme ihtimaliniz varken lütfen destek alın. Hani mesaj atabilirsiniz, olabildiğince elim geldiğince mesajlarınızı geri dönmeye çalışıyorum zaten. Instagram hesabım aşağıda var. Lütfen aklınıza takılan her şeye sorun olur mu? E, buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım size bir nebze de olsa yararlı olabilmişimdir ya da olacağımdır. <laughs> Bilemiyorum artık. Bunu zaman gösterecek. Bu arada bir sonraki videolarda hangi konuların işlenmesini istiyorsanız aşağıya yorum bırakırsanız çok sevinirim. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi kocaman sevgiyle kucaklıyorum. Stresle değil, sevginizle besleyin.